Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, lol Wild Rift oynuyoruz. Bugün de e, iki veya bir maç atacağız. bir iki maç atacağız işte. Darius oynayacağız bugün. Oyunumuza girelim. Şu davet edelim de belki gel. Arkadaşlar Discord grubuna gelmeyi unutmayın. Oradan da Wild Rift sunucusu kurduk. Ve kanala abone olup da videolara like atmayı unutmayın. <coughs> Olsun hemen. Tamam. Darius'u engellemezlerse alırız. Darius, Darius. Tamam. Ya ilk bir Lee Sin alayım dedim. Videodan önce hangi karakteri alayım diye. Lee Sin geldi aklıma, sonra boş ver dedim. İkinci maçı Lee Sin'le atarız dedim. Öyle işte. Bakın arkadaşlar, Yon'u banlıyorum. Oyuna da yeni karakterler geliyor. Haberiniz olsun. Warwick geliyor. Şu kurt var ya, o geliyor. Bayağı iyi o. Biriktirebilirsem onu alacağım. beş bin beş yüz biriktirebilirsem onu alacağım. Bir iki tane daha karakter geliyor. Bir tanesi Aatrox. Diğerini de siz bulun. Çok çok yakın bir karakter. Aatrox geliyor bir tane. Bir tane de Warwick geliyor. Öbürkünü de siz bulursunuz zaten. Kolay bir karakter. <coughs> Oyunun başlangıcını gösteriyor ya. Ben Aatrox'u almak istiyordum. Sonra Warwick tank. Aatrox da bayağı iyi yani. Aatrox efsane. Hadi bakalım.
Evet, iki tane ormancı var. Ya abicim bak. Bizim takımda niye iki tane ormancı var? Birisi ben, birisi de Grievous. Grievous işte. <coughs> Ya P U B G videosu atmışım. O da mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden ses yok onda. Öyle gitti artık. Bugün izlerim. İşlerim vardı. Hemen şuraya alalım. Üçlü kuvveti çek abi. Grievous kanka sallak. Tamam adamsın. Adamsın ya. Gelsenize oğlum, bir tanesi vursun da. Bir kişi vursun. <coughs> Oğlum hiç mi anlıyorsunuz? E, ikinci yeteneği açsaydık iyiydi de boşver. Geçti artık. Şöyle kullanalım şimdi. Canımız bitiyor. İki level olalım da. Şöyle baktım. <coughs> Al abi onu da. Şu ikinci yeteneği bir maxlasak oraya. Aslında Darius ormancı bir karakter değil. Tekli koridorda iş yarıyor. Bizimkilerden hiç kimse orman almadığı için. Graves aldı da o yukarı bak. Tamam, ilk bir bunu şey yapalım. Geldim, dur. İki seviye olalım. Ay iki seviye olalım diyorum.
beş seviye olalım da. Ah be. Öldük. Ya canı az diye biliyordum. Yenilemiş canını az da olsa. V canını yeniliyor ya. Arada sırada. <coughs> Canını yenilemiş. Canı azdı. Ulti boşa gitti. Daha güçlenmedik. <coughs> Üçlü kuvveti alalım. Üçlü kuvvet bir de karabaltayı aldıktan sonra gelsinler. Ulan bir var ya. Sed aldı valla. <coughs> Kim attı lan onu? Geliyorum dur. Yanlışlıkla açtım E'yi. Bak var ya çalırsan. Çalırsan dedim. <laughs> Çalarsan değil. Al abi kuleyi. Kuleyi aldıktan sonra gideceğim base'e. Hızlı hızlı hızlı. Lan.
Al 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 al. Alamadık. yirmi dört can ya. Gelsin o gelsin. Ulan var ya. Gel hadi gel. Hadi. Vur kuleye tamam. Üçlü kuvveti şimdi çekmeyeceğim. Şunu bir alalım. Tam gelmiyor. Bir kırmızıyı alalım. Şimdi güçlendik zaten aslında. Görüyorsunuz. Oğlum bu kuşu kim atıyor la? Ulan. <coughs> Ama canlarını azalttık bayağı da. Q'ya atabilseydim. Ya en iyi ultiyi denedim de tutmadı. İzin vermedik. <coughs> Dur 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 geliyorum. Bekle be. Şunları bir arkalayalım. Asıl V sıkıntı. Oğlum be atmayın ha. Hadi lan hadi lan koru lan. Adamsın. Gitmeyeceğim.
Hoppa aldık. Lan nasıl alamadım mı? Ben almadım mı? Kara baltayı da çekelim hızlıca. Sonra başlarız. Sonra bunu çekerim. Yeni gelsin bir bakayım. Alabiliyor mu? Bizim kırmızı da doğuyor ama. Bak V ile birlikte geziyorlar her zaman. Nasıl var ya şuraya bir dalacaksın. Kaynaşmışlar maşallah. Ulan. Şu eniye ve arkalamazsa. Oğlum var ya o. Al tamam. Kuleye al abi. Oy ultisi gitti işin. Öyle bir fake attım ki. Aga ben çok kaşındım ya. Kendim diyorum bak. Çok kaşındım. Eni dağıttı. Ya beleşçilik işte. Bizim Z beş kilo olmuş.
<coughs> Ya V şu havaya kaldırma yeteneği var ya, çok sinir bozucu. Bir şey yapamıyorum. Bari şu küçükleri alalım. Evet, taktik. <laughs> Oy abi gördün. Ya şu V var ya. Çok gıcık. V yüzünden öldük şu an. Kim öldürdü? Tabii ki de V. Ne olacak? Sinir ediyor ya. Bir havaya kaldırıyor, tamam. Bittik. Kanka o kuleyi al artık. Sanma abi burayı. Harbi lan. Asıl V report ama. Yeni bir şey yapmıyorsun. Beleşçilik yap. Şu şunu da çekelim. Tamam, şunu da çekeriz. Maç kolaydı bu arada. on üç dakika olmuş. Videoda on sekiz dakika mı oldu? Oyun niye donuyorsun? En iyi. Aha. V aşağıda gelmem. Eş burada. Eş sen bir gel. Eş zaten göt korkusundan mı gelecek? Baba bak. Bak. Seni bir çekeceğim var ya. Ne oldu lan kaşını? Allah belanı. Aga öyle iki üç kişi geliyorlar, korkaklar siz.
Yemez ki. Tamam. Şunları arkalamak lazım. Ya bak ultiyi hiç atmıyorum. Atamıyorum çünkü. Getirin abi buraya. V'yi getirmen yeter. Bak V'yi de getiriyorlar Allah'ım. V gel buraya. Hop. Gelirsin. Korkaksın. Anca iki üç kişiyle gelirsin. Bak şu eş var ya. Hayatının ya şu V'yi alın yeter vallahi bak. Heh, adamsın. Gel abi şimdi oyunu bitir. Ben şunu Hadi la bitir la oyunu. Tamam. Evet hemen V V ve N'i report yapmazsak olmaz. <laughs> Tamam aldık. Yok alamamışız. Sandı.
Uzun zamandır girmiyorum Wild Rift'e. Şu yeni gelen etkinliği bekliyorum. Gece üçte geliyor ama. Sabah gireceğim yani. Anca sabah. Alıyorum. İşe yarıyor yani. Yoksa hayatta mı? Hadi hızlıca ikinci ma- maçımızı da bitirelim. Hadi bismillah. Bu sefer de Lee Sin'i seç. Ya Fizz'i de seçmek istiyorum da şimdi. Herkes reportlar. Ya da seçelim gel. Benim dokuz dakikada Fizz'de dokuz dakikada e, otuz iki kilo almışlığım var. Al ben de seti. Ah. Al bak. Bak Fizz'i banlıyor. Fizz'i banlıyor, ben de seti banladım. Çünkü set banladı Fizz'i. Öyle yersin işte. Report diyeceğim. Seç şimdi istediğin karakter. Wukong'u seçti. Göstermedim mi? Seçtim hatta.
Sana ne? Ben öyle öyle oynuyorum. <coughs> Karşı takım Renekton seçmiş, Pantheon seçmiş, Yasuo seçmiş. Tamam, sıkıntı yok, gir. Bizimkiler de full destek zaten. <coughs> Karşım benim alacağım karakteri banlarsanız ben de sizinkini banlarım. Gösteriyorum göstermedin diyor ya. Kör herhalde arkadaş. Sezon şeyini de yaptık. Hadi bakalım oyun sonunda reportlar. <laughs> Ben böyleyim abi. Kim engellerse direkt raport ve onun karakterini de banlıyor. Lan. Aha. Karşı takımdaki Yasuo'yu tanıyorum. <coughs> Bu arada YouTuber. Wild Rift videoları çekiyor. Tanıyorum. Tanıştık. Hadi bismillah. Bir bakayım öbürkülerin. Ha, Reverse var. Pantheon yani. Reverse de var. Yasuo'yu tanıyorum. Pantheon'da Yasuo Yasuo da Pantheon'u tanıyor işte. Lee Sin'i ayarlamamışım. <coughs> İlk baştan banlamayacaktım. Bak ben seti banlamayacaktım. Onun yüzünden banladık. <coughs> Hadi konu bitti zaten. Lee Sin'in de canı az ya. Ormana karşılık ama. İki, iki dakika videoyu durdurdum az önce. <coughs> İş vardı. Alalım hızlıca şuraları.
Ya bir adama tutturak da şunu. Ah Pantheon gel.
Para yeter mi? Ekmek arası hazırlayayım mı?
Yeter.
Hadi hadi hadi. Bırak.